TeknoTR bilgisayardan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün elimde Redmi Note 9S var. Redmi Note 9S'te şu an PUBG'ye giriyoruz. Bakalım PUBG değerleri nasıl? Şu an oyunumuzu açıyoruz arkadaşlar. Ve şu an oyunumuz açılıyor. Bakalım PUBG'de nasılmış bu telefon. Oyunun açılmasını bekliyoruz. Bugüne kadar oynadım ben. Herhangi bir ısınma, kasma olmuyor arkadaşlar. Telefon gayet güzel. Note 9s ve Note 9 Pro modelleri aynıdır. Sadece birinde 4 RAM, birinde 6 RAM vardır. Ve şu an oyunumuz açılıyor. Şu an güncelleme yapıyor arkadaşlar. Güncelleme bittikten sonra oyunumuza başlayabiliriz. Ben arena moduna gireceğim sizin için. Arenada bir el oynayacağım. Bakalım nasıl. Reklamlarımızı kapatalım. Şu an arena eğitimine girelim arkadaşlar. Ve başlayalım oyunumuza. Bakalım nasılmış oyun performansımız. Şuradan da gösterebiliriz size. Şu an arkadaşlar 13 FPS veriyor. Gördüğünüz gibi 13 FPS veriyor.
Ha, 76.
Şu an 40 FPS oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet iyi bence. Normal bir telefona göre 41 FPS açıyor oyunumuz.
Let's go.
Bakın şöyle ben şeyi çok güzel.
Ha, tepada bersan, ha, tepada nimasi bor, olim deymanda. Forjasmi?
Görseli çok iyi değil. Arkadaşlar tanıtım amaçlıdır. Burada ölebilirim.
Out no.
Bilginiz olsun.
Vam
Oyunu sizin için oynuyorum.
Qarag'on shuncha odam ko'rsan? Nice.
Oyun kalitesi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle size ayarları göstereyim şu an.
Ay xoringni sikasi.
Değerlerine bakalım. Şu an
Uraymi, o'lmay bilan joni.
grafik ve sese giriyoruz. Gördüğünüz gibi aşırı yüksekte oynuyorum. Şu an bu telefon kullanılabilir değil diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
O'lmadi qanaqa?
HD'de açıyor arkadaşlar. Yüksek açıyor HD'de. HDR'yi şu an açmıyor. Desteklemiyor HDR'yi. HD'de yüksek kalite, orta kalite, düşük kaliteyi açıyor arkadaşlar. Şöyle hatta size ayarlayayım. Tamam yapayım. Tekrar size göstereyim oyunu arkadaşlar. Şöyle. Gösterdiğiniz gibi.
Qara, qara,
Çok iyi. Kasmaları masmaları yok. Şu an oyunda kasma yok.
Qara, qara, ko'rdingmi?
Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar.
O'qildi o'g'illar.
Telefon modunu görüyorsunuz şöyle.
Qanaqa o'ynayapman bular?
Yani herhangi bir kasma yok. Cihaz güzel. Yani parasına göre çok iyi bir kalite sunuyor bize. Ben beğendim yani. Tavsiye ederim bu telefonu size. Anlatacaklarım bu kadardı. TeknoTR'ye abone olmayı unutmayalım. Sizleri seviyoruz.